Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Yeniden arkadaşlar YouTube'a başlıyorum. Bu arada arkadaşlar önemli açıklama videosu diye düşünün arkadaşlar siz bu videoyu. Ee, e, arkadaşlar önemli açıklama videosu diye düşünün arkadaşlar. Ee, siz bu videoyu düşünün. Ee, e, öyle. Ee, arkadaşlar YouTube'u çok boşladık. YouTube'a yeniden geri döndük. Ulaş Yeşil arkadaşlar YouTube'a geri döndü. Eee Geri döndü arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada like atıp abone, like atıp abone olmayı. Bu arada arkadaşlar videonun başında like istemeyeceğim, yemin ediyorum. Abone arkadaşlar, abone abone olmayı da unutmayalım bu arada. Ee, öyle. Bu arada arkadaşlar sağ sağdaki e, sağ üstteki tüm tuşuna basarsın, sağ üstteki tüm tuşuna basarsın arkadaşlar. Sağ üstteki e, tüm tuşuna basarsın arkadaşlar, her videonun haberdar olursunuz. Ee, e, öyle. Öyle arkadaşlar. Öyle. Öyle arkadaşlar. Yani ya diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani çok heyecanlıyım. Bizler arkadaşlar yani bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Yani bir, yani bir şey denilmez arkadaşlar. Yani diyecek arkadaşlar bir şey yok yani. Yani arkadaşlar yani e, diyecek bir şey yok arkadaşlar, diyecek bir şey yok. Arkadaşlar yeniden YouTube'a geri döndük. üç dört aydan arkadaşlar üç dört aydan sonra arkadaşlar YouTube'a yeniden geri döndük. Şöyle göstereyim arkadaşlar burada size. Bir dakika, bir dakika. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Aynen. dört ay önce arkadaşlar video atmış. En son videom bu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yani. Öyle, yani deneyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi çok heyecanlıyım. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Like atmayı unutmayalım. Ee, bu arada arkadaşlar yorum yaparsınız. Alttan yorum yapın. Şöyle alttan arkadaşlar yorum yaparsınız. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.